My best just to catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the 35. Been awake for days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I Awake for
Tecrübe konuşuyor.
Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim.
days, so we
Bu benim yan hesabım. Ben yan hesabımdan arkadaşlar isteğini boostluyorum. Mesela şimdi bir tane savaşçı ile bir tane arkadaşım var. Ve kaç eldir onu boostluyorum mesela. Şu 1, 2, şu Eudora'dan, tamam mı? Son linke kadar ben boostladım onu mesela, göstereyim. Savaşçı şu. Sonra nerede savaşçı? Şu. Tik. Şimdi arkadaşlar neden? Çünkü oynayamıyordu. Yani takım hep salaklar geliyor dedi. Bana bir yardım et dedi. Yani hesaba geçtim. Onu boostlamaya başladım. Yani yardım ediyorum ya yükselmesine ligde. Onu diyorum. Eğer boostlanmak isteyen varsa arkadaşlar bana de Instagram'dan yazabilir. Instagram'ı sağ üstte bırakırım. Oradan bana DM'den yazın abi. Ya da direkt ID atın. Tamam mı? Direkt ID atın, ben size ekleyeyim buradan. Direkt aktif olduğunuzda boostlayalım yani. Sıkıntı yok. Yardım ederim size. Neyse videoya geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynadığım bir Franco oyununu göstereceğim. Abi bir Franco oynamış. Tam kanserim. Bir de skorum 2-0-20 abi. Hiç ölmedim. 20 asist yaptım, 2 kill aldım. Bir tane Titan diye biri vardı ya hani. Ya ben Franco main göz gibi çekiyorum. Gidin şunun videolarına bakın. Allah çarpsın çöp. Bütün hero'lar çöp. Aa, dün vs attık, tamam mı? Üçünde de yendim. Çuğda falan. Video çekecektim. Video kapandı.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect
Şimdi ağlıyordum. Şimdi abi öyle bir kanser oynadım ki. <laughs> Bak bak. İyi izle bak. Mystic 4 ligi. Tut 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 tut. Hop. Şerefsiz Franco. <laughs> Bak şimdi Red'ine gidiyor. Ben tabi bilmiyorum şu an. Önce gidip Blue'suna bakıyorum. Gene Blue'ya devam ediyor. Yok bırakmış diyorum. Hemen oradan geri dönüyorum. Orada beni change durdurmaya çalışıyor. Ben tabi sapık Franco. Durmuyorum. Oo. Gel buraya Red Buff. <laughs> Bakın bak. Bak bak burada var ya, orada 100 IQ kullanıyorum bak. 200 IQ hareket. İyi izle. Şimdi bak. Tik beni çektirtmiyor abi. Ben önü ona bu tarafa çektiriyorum, hop. Diğer tarafa fiske. Hop. Hadi engelle şimdi diyorsa hop. <laughs> Benedetta düştü.
Benedetta ormandan geçti. Hop aşağıdan da ilk kanımızı aldık. Ya ben normalde Benedetta alacaktım. Baktım karşısı aldı. Dedim sana orman yok dedim. <laughs> Çektim Franco. Ama oynatmadım, oynatmadım. Bir de neler çekiyorum neler. Change zorluyor burada. Ben tabii Blue'ya gidiyorum önce. Evet, Vendetta Red'e gidiyor. Ben bu sefer gene Red'e gidiyorum abi. Bırakmıyorum. Ama bu sefer alıyor sanırım. Bu sefer Tik ve Chu hepsi geliyor buraya. Baksana 4 kişi buff'talar. Bak bak çektirtmiyorlar. Tik önüne geçiyor. Onu da çekiyordum. Tik önüme geçti. Bak Tik'i kestik ama burada. Sonra direkt bir kaplumbağa. Vendetta daha 2 level. <laughs> Bunu da çalıyorum hatta. Ben öyle hatırlıyorum ki. Bak, bak evinden alıyoruz, evinden bir de kesiyoruz. Abi abi. <laughs> De base atıyorum adamın önünde, yazık lan. Manam yok, base atacağım burada sanırım. Aynen. Hemen diğerlerine bakalım. Esmer'e bakalım. Evet, Esmer giriyor. Herhalde kesecek onu. Aynen keser. Helal. Ama Van Van ultisini açsa nah keserdi bana. Neyse ben kendime döneyim. Evet. Ben gene Blue Buff'a gidiyorum. Burada çekiyorum da alıyor ya. Ben öyle hatırlıyorum. Evet şimdi pençe atıyor. Alıyor. Birazcık geç geldim burada. Ama çekiyorum gene yani. Şimdi bakın burada ne yapıyorum? Evet. Tik beni geri atıyor. Change ultiliyor. Hop diyecektim. Ama ultilemiyorum. Şimdi ultiledim. Lunox ulti moru açtı diye ultiledim. Tarar diye. Yoksa tank ultilemem ben. Evet burada bekliyorum öyle Benedetta'yı. Abi bir yerde Benedetta'yı öyle bir çekiyorum ki. Yani böyle var ya lan uçan Benedetta'yı çekiyorum ya. Evet burada Change'ini kesmeye çalışıyor. Tabii kesemez. Ben base atıyor muyum? Atıyorum. Jav'ı izleyelim. Jav orada arada. Yok tamam. Alu girecek sanırım oraya. Ve tek girmiştim arkadaşlar. Tek başıma girmiştim. Güzel. Kendimize bakalım. Evet, şu an ben nereye gidiyorum? Ben tamam. Change'i çekeceğim sanırım. Tamam. Change ulti açtı kaçtı. Hop. Burada çekemedim.
Kaplumbağaya saldır diyorum Alucard'a. Ben tutarım diyor. Tuttum da zaten. Evet, şurada Benedetta bir içeri girmeye çalışıyor da ben ultiledim direkt onu. Bir de çektim üstüne, Lunox da yapıştırdı. Benedetta tak indi. Sonra Tig'i tutmaya çalışıyoruz. Alucard alıyor onu. Ama yanlış pençe atmış yanlışlıkla bak. Az kalsın kaçıyor, çaldırıyormuş kaplumbağayı. Alucard bunu da aa ben almışım lan kili. Güzel. Van bana deniyoruz sanırım. Ben niye burada? He, buff için bekledim orada birazcık da. Vendetta. Bu arada bu oyunda Benedetta bayağı tilt oldu yani, yazdı aşağıdan da şu an tekrarını izlediğimiz için gözükmüyor. Red'ine de bakıyorum. Belki oradan alıyordur diye attım. Red'ini almış, ölmüş. Burada fiske ulti yapıyorum sanırım. Direkt kaçmasın diye. Gel lan buraya. Lunox'a tarıyor abi. Çok güzel bak. Bak ayrıntıyı gören var mı? Adam ölmese bile çekiyordum yani. Tam böyle üstüne attım. İtemlere bakalım. Hızlı botlar. <laughs> Burada şu an pişlik yapıyor. <laughs> Ben de iyi oyunda diyorum. Ha, eğlendik mi bu işte maçta falan. Ben koşuyorum abi. Koş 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 koş. Ben Alucard'la bir tur gidiyorum. Bendetta'yı görüyorum abi direkt oraya. Diyorum ki sana Vendetta yok oğlum. Java orada bir sıkışıyor abi ama alıyor kili. Ama ölüyor sanırım. Orada çekemedim. Ulti açtı çünkü. Evet, orada kimi ultiliyorum? Tankın canı az da onu ultiledim. Zaten diğerlerini de kestik. Çok güzel. Lunox'u ben full kastırdım yani. Lunox'u ilk başlarda bir güzel kastırdım. Lunox zaten oyun sonu verdi ellerine. Kuleyi açabiliyor muyuz lan? Açtık. İyi. <laughs> Vay Java. İksir çıkabilirdim de çıkmadım iksir. Biliyorum yani iksir çıkınca beni atamadığını. Sadece eğlencesine çıkmadım. Esmer orada bir sıkışmış. Ama öldü zaten aynen. Şimdi orada base zaten. <laughs> Evet. Lunox orada bak. Lunox biraz satıyordu. Yani göreceksiniz şimdi ilerleyen zamanlarda. Bayağı satıyordu. Yani sevmedim yani oynayışını. Evet, orada bekliyorum tabi. Yine buff aldırmayacağım. Şimdi bak hemen buff'a zincir atmıyorum. Buff'a devam ettiğinde atacağım da tik önüne geçiyor işte. Ben de ultiliyorum diyorum. Sen diyorum ki sana. Sen kimin buff'ın önüne geçiyorsun lan, geber diyorum. Yani orada toptan atıyorum, öleceğim çünkü çek. Şerefsiz. Sonra bunu çekiyorum abi.
Run.
Aa çekiyorum. Aa öleceğim.
Orada nasıl kovalıyor, nasıl dodge'luyor ama. Kovala kovala. Öldün. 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 <laughs> Evet. Ah. Bu arada bu oyun sonu 9 kişi beni beğendi ama. Yani oyunu ben verdim ilk başlarda. Oyunu ben düşürmesem ilk başlarda alırlardı. Benedetta var. Burada direkt base atıyorum abi. Hatta burada atamıyorum. Çu geliyor. Aynen. Bak Lunox'a bak. Öldü. Orada duruyor hala o canla. Bak o birinci satması. Tabii biz bir şey demiyoruz. Potansiyelimiz düşmesin diye motivasyonumuz da. Oynuyoruz oyunumuzu. Ben burada Alucard'ın redine yardım ediyorum. Ayrıca bak onu da çekiyorum. Alucard onu da kesiyor. Bak. Beyine bak. Adamı iki orman birlikte kestiriyorum. Orada Esmer'i zorluyorlar. Burada bu zinciri yanlışlıkla attım ben. Elim kaydı. Bıraktım yani, elimdeydi böyle. Tutuyordum. Evet, burada çekiyorum birisini. Hop. Abi öyle bir çekme yok. Gördünüz değil mi? Aynı ayrıntıyı ne güzel çektim. Orada Vendetta'yı ultiledim. Van Van ulti açmaya çalışıyor. Vendetta Jav'ı kesemedi. Orada nasıl tilt olmuştur o var ya. Change. Güzel duruyor. Hop. Ah be, birazcık daha öne çekilse Change o da geliyordu. Lunox ultiledi abi. Ölüyor ama burada. Lunox. Hayır lan. İyi güzel. Ya Franco oynadım da çok mana gitti. Orada mavi çekmemin Lunox'u aldırmaktı da sonra adamlar geldi bıraktık. İtemlerimi göstereyim. Antik zırh neden karşısı neredeyse hep şey abi. Savaşçı AD vuruyor. Chu, Benedetta, Van Van, Tik. Sadece bir şey vurmuyor. Change de onun içinde sıkıntı yok. Direkt antik zırh çıktım. Sonra kahin çekiyordum işte. Ultiledim direkt o Chu'yu. Evet, burada bir tik bizi yakaladı ama hiçbir işe yaramadı. Hani oyun oh. Bak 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 bak, görüyor musun bak. Sapığım bak. Direkt fiski ulti yapıyorum Van Van'a. Van Van sıkıntı çünkü ultisi açarsa. Hop ölüsüne base, ölüsüne base, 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 base. Bak farka bak, ben base atıyorum değil mi şu an? Heh. Bak bizim ormanın farmı 7294, karşı ormanın 4880. <laughs> Nasıl düşürmüşüm onu? Oğlum ya.
Evet, aşağıdaki farmı ben temizliyorum. Yani Esmer'in görmesi lazım da burayı. Kuleyi de aldılar minyonlar. Lunox geliyor da yani minyon kalmadı ki kanka, niye geliyor? Ha, ittirecek bir tur daha, tamam. Evet, burada Van Van Esmer'i zorluyor. Ama ben geldim. Hop, tik gel bakayım buraya kardeşim. Burada kesemiyoruz. Ölümsüzlüğünü de alamıyoruz hatta. Burada Jav vursaydı onu alırdık ölümsüzlüğünü de. Neyse devam ki. Burayı Tig'in ölümsüzlüğünü aldık. Devam ediyor muyduk burada? Evet. Şu Jav'ı öldürdü. Bak bak bak. Hop.
Oh my God!
Benim
Wow!
Bak göremeyenler 3 saniye 5 saniye geri alsın görsün. Bak adam pasifiyle geri kaçarken çektim adamı. Mükemmel ya. Ama ölmüyor işte adam. Bir de ölseydi mükemmel olur. Tut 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 tut. Bak benim oyun şeyim, stilim bu. Satma. Çok satmam abi. Yani satmaya çok sinir olurum. Yani adamlar her şeyi deniyor. Tamam mı? Mesela 5 kişiye giriyor. Hop şurada chain çektim, saf varmış. Safını aldım. Hop çek. Hop orada combo. Hadi bakayım. Fiski Q kombosu. Evet, daha ölmedim hiç. 16 asistim var. Hop. Onu da çalarım kardeşim. Onu da sana orman yok. Niyetim Bendetta'yı çekmekti. Neyse ormanı varmış niyette. Ah. Burada birazcık daha yürüsem çekiyormuşum Shenji. Ama burada kesemiyorum adam. Lord'u alıyor. Alıyor. Hop burada Q'yu çekiyorum. Burada bak manam yok. Manam yok. Görüyorsunuz değil mi manam? Manam olsa ultileyeceğim. Yok, mana yok işte. Maze atıyorum mana için. Bandit de aşağıda split atmaya çalışıyor. Ama tabii bu oyunu alamıyorlar yani. Öyle bir split şekli yok. Sen link misin ama? Evet, midden bizimkiler giriyor abi. Ben de koşuyorum mid'e. Koş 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 koş.
Üf, burada çekemedim. Vuruyor şerefsiz. Change pitch. Vurma lan. Bu arada benim main'im Franco değil. Main'im Franco değil. Bak burada da çektim şöyle. Geber kardeşim. Main'im Franco değil. En az 100 maçım var Franco ile. Eskiden şöyle Franco'yu ne zamanlar oynuyordum. Of, buradan nasıl çektim change'i? Main'im Franco değil. Eskiden oynuyordum Franco'yu. Hiç oynamadım hatta bir rahat buralar, bu aralar. Bir oynayasım geldi. Ya bu ilk oynayışım, ilk maçım. Ama böyle oynuyorum işte. Mal Titan gibi büyük ustada adamı çekemiyorum. Ha, büyük ustada adamı çekemiyor. Ha cici.
Ne kadar komik.
Abi Z4'de adamları düşürüyorum böyle. Neyse işte böyle maçtı abi. Bak skoruma da bakın. Bak 2-0-20. MVP zaten şeye Lunox bir kere daha satsa, bir kere daha ölse MVP ben alıyordum. Bak bak. Takım savaşı oranıma bak. %55. Karşı tegin oranına bak %33. Tamam mı? Anladın mı? <laughs> Oğlum. Ya. Yazık Benedetta ya. 4.3 aldırmışız şuraları. 3.0, 3.0, Tig 3.2. Neyse böyle bir oyunda bu arada YouTube adımı geri döndürdüm. Benedetta or Feed yaptım abi. Benedetta or Feed kalsın ya. Assassin's MLBB ne anasını dedim değil mi? Benedetta or Feed lan. Bu arada Benedetta or Feed'in belki anlamını bilmiyorsunuzdur. Benedetta or Feed şu. Benedetta salmazsan fitlerim demek. Neyse oraya da bir çerçevemizi koyalım değil. Ne koyalım? Ya şu güzel aslında da parıldayanları seviyorum. Koy koy şunu koy. Güzel. İyi iyi. Bu arada arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bak bak. Hele bak. Bak şimdi bak. Bak hele bak. Şimdi Muğla 2 abi. 3866 sokak puanım var. Az kaldı. 1'e oturuyoruz. Ve globale olmama kaç puan kaldı sizce bak. 4017 istiyor değil mi? Bak 4017 istiyor değil mi? 4017. 4000 globale girmem için 4017 istiyor abi. Ve benim puanım, sokak puanım 3864. Bir haftaya globalim abi. Bir haftaya Türkiye sıralamasına giriyorum Benedetta da. Hadi bakayım.
Öyle işte. Başka benim iyi şeyim olan neler? Sokak puanım oldu. Şeyler. Bu arada bakayım. Yuzong vardı. Yuzong'u eskiden çok oynuyordum. Aynen. Bunda da altın çok oynuyordum. Ama eskiden yani 6'da kalmışız öyle. Ama sanırım Datça birim. Aynen. Datça birim. Öyle turut turut. Bu arada bir şu eli oynamışım var ya. Bak bak. Bak bak bak. Kostüm hilesi Granger. Mix mix. Bu arada Granger aldım abi. İstiyorsanız bu Granger oyunu da size izletirim. Sıralı maçtı. Rafa kaldı. Adam Rafael aldı. Dedi Granger olan var mı? Ben daha yeni almıştım. Çok oynamadım Granger'ı. Aldım abi Granger'ı, oynadık. Çok çok zor oyundu. Yemin ediyorum oyun o kadar uzun sürdü ki. Bak savaş süresi bir yerde yazıyordu ya. Ne savaş süresi 20 dakika. Çok sürmemiş ama çok eğlenceliydi. Bak iki bir lordu onlar aldı, bir lordu biz aldık. Böyle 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 uzattılar baya. Antik zırh falan filan akıllı itemler çektim. Mesela bakın size item şeylerini vereyim. Cesaret botları neden çektim? Abi karşıda Irithel var. Hanzo var, Hanzo. Şu var ama bana bir tekme sokacak, ben tek yiyeceğim. Bu biraz zırh veriyor, ondan aldım. Sonra ben bu bak önce palayı bitirdim. Sonra bunu aldım. Sonra avcı darbesi aldım hemen. Neden? Avcı darbesi biliyorsunuz ki farm ya da orman hayvanı ya da adam öldürdüğünüzde size hız veriyor. Ve bende suikastçı amblemi de olduğu için adamla birlikte öldüğümde güzel bir hıza erişiyorum. Yani bu Granger'ın olmazsa olmazı abi. Hız. Seni yakalayamamaları lazım. Ondan onu çıktım. Şimdi siz otomatik item çıkıyorsunuz. Otomatik item yanlış abi. Ya siz palayı bitiriyorsunuz. Hemen oradan bekleme süresi botu. Hemen oradan umutsuzluk kılıcı. Böyle değil. Akıllı item çıkacaksınız oğlum. Zaten Granger'ın akıllı item şey palayla avcı darbesiyle zaten hasarı oluyor. Oradan sonra baktım bunlar hala bana vurabiliyor yani. Erişiyorlar. Full bana fokus oynadılar sonra. Rafa bile beni koruyamadı yani o kadar derece. Ben direkt yapıştırdım vahşi gücü. Sonra oradan direkt antik zırhı aldım. Çok da vuramadılar bana artık. Sonra dedim bir bitmeyen savaş. Bitmeyen savaş da biliyorsunuz her şeyden tadımlık böyle veriyor bak. Fiziksel darmaniye elime, HP, bir ele bekleme süresi düşürme, hareket hızı, fiziksel can çalma, her şeyden tadımlık tadımlık veriyor. Ben de onu da aldım. Güzel bir oyun çekti. Çok fazla asistim var orman olmama rağmen. Killerimi bayağı çaldılar ama sıkıntı yok kardeşim. Oyunu aldık mı aldık. Farmım da mükemmel 14K. Güzel. Bu Granger oyunda böyle aldık. Sonracığıma bir şöyle bakalım bakalım. Bunlar klasik. Bak burada Granger'ı daha yeni aldım. Deniyorum. Bak burada MVP oldum. Farm'a baksana 19K farmım var. Ama tabii bizde bir tane salak vardı. Ya bak burada sıralı maçta bir Vendetta ile taşımışım var ya. Sonracığıma bir de orman değilim ha burada. Orman Feni.
Sonracıma bir Chou oynamıştım lan. Chou nerede? Bir dakika abi. Ben bir Chou oynamıştım. Heh. 7-0. 0 abi. Hiç olmaz. 7. Bir hareketler yapıyorum. Bir hareketler yapıyorum. Ya şu an o Chou oyunu gösterildi de yok. Gösterilmiyor burada. Her neyse arkadaşlar. Böyleydi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizin desteklerinizle büyüyorum. Desteklediğiniz için de teşekkür ederim. Desteklemeyen de varsa bir desteklerseniz çok memnun olurum. Eğer istediğiniz bir video içeriği varsa söyleyin. O video içeriğini çekeyim abi. Herkese görüşürüz abim. Hayırlı Ramazanlar. Kendinize iyi bakın.